Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan sizlere nefis mi nefis şahane bir patlıcan mücveri tarifi vereceğim. Arkadaşlar bilmiyorum daha önce patlıcan mücveri denediniz mi? Patlıcan severler bu tarifime bayılacaklar. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle patlıcan mücverimiz için ben şöyle göstermek istiyorum. iki adet böyle şişman patlıcan kullanıyoruz. Arkadaşlar bostan patlıcan da olur. Şimdi patlıcanlarımı temiz bir şekilde yıkadım. Ve şu baş kısımlarını şöyle hemen kesiyorum. Şu uç kısmını da alıyorum. Daha sonra patlıcanımı rendenin büyük yerinden güzelce bu leğenimin içerisine rendeliyorum. Evet, patlıcanlarımı güzel bir şekilde rendenin büyük yerinden rendeledim. Arkadaşlar bu arada patlıcanımı sizler için tartmıştım ben. altı yüz gramdı. Bunu da böyle belirteyim. Ama dediğim gibi şişman patlıcan alıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu patlıcanımızın içerisine tuz serpeceğim. iki kaşık çay kaşığıyla tuz serptim. Ve bu şekilde patlıcanımı şöyle bir elimle karıştırıyorum. Biraz bekleteceğim böyle tuzda. Daha sonra diğer işlemi sizlere göstereceğim. on dakika kadar dinlendirdim böyle. Şimdi patlıcanlarımı sıkıp buradaki leğenimin içerisine alacağım. Arkadaşlar ben elimle sıkacağım. Öyle çok rahatıma gidiyor. Öyle alışmışım. Ama dilerseniz şöyle süzgeci leğeninizin içerisine koyup şu patlıcandan da böyle bu şekilde koyup böyle de sıkabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ama ben dediğim gibi elimle sıkacağım. İki yöntemi de size göstermek istiyorum ki böyle çok rahat rahat hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde avucumuzun orta yerine alıyoruz ve bu şekilde sıkıyoruz. Arkadaşlar bakar mısınız patlıcandan ne kadar da su çıkıyor böyle. Ne kadar da sulu bir sebze. Güzelce suyunu sıktım ve buradaki ayrı bir kabımın içerisine alıyorum. Şimdi bunu da aynı şekilde sıkıp oradaki kabımın içerisine alacağım. Patlıcanlarımı güzelce sıktım. Şöyle hemen dağıtıyorum böyle elimle. Arkadaşlar şimdi içerisine malzemelerini katacağım. Öncesinde yumurtamı şöyle bir kabın içerisine kırıyorum. iki adet yumurta. Evet. Ben hemen ellerimi yıkayıp hızlıca geliyorum canlar. Hemen geldim. Şimdi arkadaşlar yumurtamızı şöyle bir çırpalım öncesinde. Şöyle bir çatalla çok rahatlıkla çırpabilirsiniz. Şu şekilde güzelce çırptım ve buradaki patlıcanımın içerisine döküyorum. Arkadaşlar burada da bir tutam ince kıyılmış maydanozum var. Onu da içerisine katıyorum. Ve karabiber. Bir çay kaşığı karabiber katıyorum. Tuz katıyorum.
Şöyle bir spatula ile veya bir yemek kaşığıyla bu şekilde karıştırıyorum. Denediniz mi arkadaşlar daha önce patlıcan mücveri? Yorumlara yazar mısınız? Çok lezzetli oluyor. Gerçi mücverin her türlüsü de çok güzel. Kabak mücveri de çok güzel. Karnabahar mücveri de çok güzel. Bunları kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepsinin tarifini sizlerle paylaştım daha öncesinde. Ama patlıcanı ilk kez sizlerle paylaşıyorum. Şimdi içerisine un katıyorum. Unuyla birlikte spatulamla güzelce böyle karıştırıyorum. Ve iyice yediriyorum o unu patlıcana. Evet arkadaşlar, ununu da güzelce döktüm ve e, kaşıkla, spatulayla güzelce ununu kaybolana dek güzelce karıştırdım. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ununu şöyle iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla bir su bardağı artı şöyle yemek kaşığıyla bir yemek kaşığı un kattım içerisine. Zaten malzeme listesini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum her zaman. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi hemen kızartmaya geçelim. Patlıcan mücverimi kızartacağım. Tavamın içerisine yeteri kadar ayçiçek yağımı aldım. Arkadaşlar yağ ölçüsü vermiyorum. Tavanızın büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Az yağda kızartmayın. Bu şekilde şöyle gördüğünüz gibi yağınızı tavanıza göre alın ve şöyle bir yemek kaşığıyla hazırlamış olduğum harcımdan alıyorum. Dikkatli bir şekilde kızgın yağımın içerisine şu şekilde koyup biraz böyle hafiften bastırıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle biraz bastıralım ki düz olsun. Ve ocağımızı orta ateşe alalım ki güzelce mücverlerimiz böyle içi de güzel pişsin. Kesinlikle yüksek ateşte kızartmayalım. Şimdi ben tavam dolana kadar dökeceğim. Evet arkadaşlar, patlıcan mücverlerimi şöyle çevirerek arkalı önlü böyle nar gibi olana dek güzelce kızartıyorum. Hatta birkaç tanesi kızardı. Hemen alıyorum. Şöyle de göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Böyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Şöyle biraz yağını silkeleyelim. Bakın mükemmel, gerçekten mükemmel bir lezzet. Şöyle servis tabağımın içerisine havlu kağıt serdim. Bu şekilde bırakıyorum. Şimdi ben mücverlerimi, kızaranları böyle alacağım. Servis tabağıma dizeceğim. Arkadaşlar geri kalanı da kızartacağım ve daha sonra da yanına böyle yiyeceğimiz sosunu hazırlamaya sizlerle birlikte geçeceğiz. Mücverlerimi kızarttım. Son hali bu şekilde. Arkadaşlar mutfağımdaki kokuyu sizlere keşke böyle Duyurabilsem yani, o kadar güzel kokuyor ki. Şimdi yanına böyle bunları batırıp yemek için sos hazırlayacağım. Dilerseniz sade ketçap mayonezle de batırıp yiyebilirsiniz. Ama benim yapacağım sos da çok lezzetli oluyor. Tamamen size bırakıyorum. Bu şekilde bile yiyebilirsiniz hiçbir şeye batırmadan. Arkadaşlar genişçe bir kabımın içerisine şöyle yemek kaşığıyla iki yemek kaşığı mayonezimi alıyorum. Evet, mayonezimin üzerine yemek kaşığıyla bir yemek kaşığı da ketçap döküyorum. Şimdi de içerisine şöyle yemek kaşığıyla bir yemek kaşığı sütümü döküyorum. Arkadaşlar biraz da böyle karabiber katıyorum. Böyle çay kaşığının ucunda diyebilirim. Çeyrek çay kaşığı. Şimdi bu sos malzememi iyice çırpacağım. Evet, iyice karıştırdıktan sonra şimdi şöyle küçük bir kasemin içerisine alacağım sosumu. Çok lezzetli bir sos oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Dediğim gibi bu sosu hazırlamadan da mücverinizi hazırlayıp afiyetle yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yapımı çok çok pratik, çok da lezzetli bir patlıcan mücveri. Bugün sizlere tarifini paylaştım. Arkadaşlar şöyle mutlaka deneyin. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.